Ali Haydar Efendi babamızın diğer bazı e, ifadeleri ve konuşmalarında şey olmuş, e, kaybetmişler. Onun için diyorlar ki zabıtların hepsi var, bir Ali Haydar Efendi Hazretleri ile ilgili notlarda kayıplar var. Çünkü önemli tabii onun beyanları, şunları, bunları. İstiklal Mahkemelerinde Ali Haydar Efendi Hazretleri ruhsatla amel etmezdi. Azimetle amel ederdi. Halbuki e, hilafeti lağvetmişler. E, efendim ne kadar e, ağır cezalar koymuşlar. İşte şapka kanunudur, ona muhalefetten adamı asıyorlar, öbürünü bilmem ne, her yerden idam ediyorlar. Hocaları, şeyhleri hep ulemayı idam ediyorlar. Öyle bir zaman. Öyle bir zor zaman. E sen efendim, hakim soruyor, hakimler de biliyorsunuz yani. Kılıç Ali, Kel Ali, bilmem ne Ali, üç Ali mi ne var böyle? Bunlar çok fena, ustura gibi adamlar böyle. Yani hemen idam, hiç. Ama e sen orada soruyor hakim, hangi tarikattansın diyor. E şimdi bile bana hangi tarikattansın desem mahkemede falan, yani Mahmud Efendi'nin talebesiyim derim. Tabii de şimdi Nakşi tarikatındayım, Halidiye kolundayım demeye bir lüzum yok. Ananı sorarsa babam da var demeye lüzum yok. Fazla da gevezelik değil mi? Şeyh Efendi'nin biri öbür şeyhe demiş ki, bizim buradan mürit kalmadı, bir tane mürit gönder. O da ona bir mürit göndermiş. Sonra bir zaman sonra demiş, memnun oldun mu demiş. Hoca Efendi de demiş. E demiş, ya çok geveze bir mürit gönderdin demiş. Ya bizim orada da hiç konuşmazdı demiş. Senin yanında mı çenesi açıldı demiş. Ya demiş, anam var mı soruyorum, babam var mı soruyorum, anam da var diyor demiş. Halbuki bizim konuşmalarımıza bakarsan bizi hiçbir şey kabul etmemesi lazım. Fuzuli fazlalık. Dırdır konuşuyoruz yani. Onun için e, sorulmayan soruya veyahut da cevabını başka bir şekilde veriyorsan ne lüzum var deşme. Şimdi bile şimdi bile çekiniyoruz. Beni seksen ihtilalinde şeyde aldılar. E, Ordu'nun Perşembe ilçesi var. İlçe midir, belde midir? Per, deniz kenarında. He, ilçe. Orada beni bir sarıktan içeri aldılar, cübbeden aldılar. Birkaç saat sorguladılar işte. Rahmetli Eyüp vardı, Efendi Hazretleri şoförü. Efendi Hazretlerimiz de önden gitmişlerdi onlar. Bizim lastik patladı, aldılar bizi içeri. Biz arka, Deli İsmail rahmetullahi aleyh. Allah kabirlerini hepsini nur eylesin. Eski ihvan kardeşlerim benim. Ondan sonra hepsi vefat ettiler. O gitti şeye, işte merkeze lastiği yaptırma, o da kurtuldu. Biz ikimiz beklerken bizi tipimizden, gel bakın sizin tipiniz kayık dediler. E, içeri. Üç saat sorgu mu, uzun hikaye. Ondan sonra orada da hemen şimdi tarikatçı mısın, şucu musun, bucu musun falan. Ne cevap verdim şimdi çok hatırlamıyorum. seksen sene, kırk üç sene olmuş. kırk dört sene olmuş. Yani ama zaten ihtilaldeyiz.
E, polisler ayrı sorguluyor. Arka kapıdan da subaylar girdi. Zaten polisler dedi ki biz sizi almayacaktık da bu subaylar sizi şikayet etti. Bu sefer tabii askeri ihtilal ya. E, subaylar polise de emrediyor bu sefer. Öyle olaylar oldu. Orada söylüyor. Ya şimdi adam darbedesin, ihtilaldesin. Şu tarikattanım, bu tarikattanım. Ne lüzum var cevap verme? Mutlaka doğruyu söyle ama her doğruyu söyleme. Yalan da söyleme ama her doğruyu söyleme mesela ki ben doğrucu Davut'umdur biraz ama e, zor oyunu bozar. Ama İstiklal Mahkemesi ne demek ya? Hemen idam. Hiç çıt yok. Ama Ali Haydar Efendi Hazretleri acayip bir zat. Diyor, hangi tarikattansın? Diyor, Halidiye tarikatındayım. Halidiye tarikatındayım. Yani Mevlana Halid'i anlamanız için söylüyorum. Bir kere yine mahkemeye çıkarttıklarında efendim hakim de biraz imanlıymış tabi o zaman da tek parti döneminde de bütün millet gavur olur. Gavur değil ama korkuyor. Korkuyor. Hakim de iman. Hakim de beraat vermek istiyor. Ne suçu var? Hatmi Şerif'te yakalanmış. Bursa'da Hatmi Şerif'te yakalanmış. Şikayet eden kim? Bursa müftüsü. E tabii ne haydası be. Bütün işler böyle oluyor zaten. Hocalardan bozuk daha kim çıkabilir? Şeytana pabucunu ters giydirir bunlar. Ehli sünnet dışı hocalar. Değil mi? Hakim de şimdi o mahkemede şeymiş, müsamahalı bir adammış falan. Şimdi onu kurtarayım diye uğraşıyor da. Sen demiş, orada la ilahe illallah demiyordun değil mi? Demiş. Ali Haydar Efendi baban da kulakları az işitiyor. Hakimin lafını duyamamış. Yazıyla yazarlardı. Ondan sonra. Ayakları o zaman yürüyordu da son seneler ayakları yürüyemez oldu. Bak kulakları eskiden beri ağırlığı var. Ya yine tabii eskiden beri derken yüz yirmi sene yaşayan bir insan için konuşuyoruz. Ondan sonra ne diyor demiş. Yani hakim ne diyor? Yazmışlar la ilahe. Demez olur muyum demiş ya. La ilahe illallah diyorum demiş. Ölene kadar da diyeceğim demiş. Hakim demiş, beraat ya git demiş ya. Yani ben seni kurtarmaya uğraşıyorum, sen de başıma iş açıyorsun demiş. Ama demiş neyse konuyu kapatalım demiş yani. Yani ne azimetli amel ya. Şimdi Allah Allah. Şimdiki bizim hocalar ne iş ettiler?
Biz İmam Hatip hakkında bir şeyler konuştuk. Doğru mu konuştuk? Sonra ne yayınladılar? Biz okullarla beraberiz yayınladılar. Kim yayınladı? Bizimkiler. Niye böyle yaptınız dedim. Dediler ki Milli Eğitim Müdürü aradı. İstanbul Şube Müdürü. Ulan dedim İstanbul Şube Müdürü böyle sizi arayınca yüz elli senelik tarikat hep biz okullarla beraberiz, destekçiyiz yazdırırsa demek dedim bakan arasaydı, bakan arasaydı ehl-i sünnetten de çıktık mı diyecektiniz. Reis-i Cumhur arasa dinden de çıktık, kurtulduk mu diyecektiniz ya. Ya bölge müdürü aradı bir yazı yazın. Niye? Cübbeli'nin aleyhine. Cübbeli ne dedi? Bunların okullarında din dersi adında ateist, deistlik sıkıntıları var. Hepsi değil ama ya senin çocuğuna çatarsa? Bypass kararında Perşembe girdim, Cuma bypass oldum ben. iki bin altıda. iki bin altıda açık kalp ameliyatı oldum. Doktor dedi iman tahtasını dedi keseceğiz dedi. Göğüse iman tahtası diyorlar doktorlar. E ne yapalım kesecekler? Orada ani karar alırım ben. Çünkü cuma olayım da dedim, ölürsem cuma öleyim diye uğraşıyorum da kendimi öldüremiyorum yoksa. Cuma ölmek lazım. Yani çok bu işe bir hacet namazı kılacağım bu cuma ölmek için. İnşallah. Çünkü şehit çok çok müjdesi var bu cuma işinin yani. Bana dua edersen cuma ölmek nasip olsun. Dua eder. Bu cuma değil. Bu cuma değil. Mübarek Allah. Ondan sonra efendim doktor geldi, işte orada adama bir şey giydiriyorlar, gömlek memlek bir şeyler, mavi bir şeyler, elini buradan çıkarıyorlar. Ondan sonra ya dedim ben, ya dediler bir düşün de karar ver şimdi acil bir durumun yok. Ben de şeyim yani hemen olacaksa olsun falan. Yani çok da itiraz edenler oldu aileden, dışarıdan kardeş. Efendim seni aradım. Hemen ol dedi. Tamam dedim. Bir mesele kapanmıştır. Olacağım. E bizim hanım telaş etti şimdi. Hiçbir şey yok. Sapasağlam gittik. Bypass kararı aldık sabahına. Bir de ya çıkalım bir duralım, düşünelim. Bilmem ne. Ondan sonra doktor bey dedi. Risk dedi yüzde kaç dedi. Dedi işte Avrupa'yı Amerika'yı söyledi. Sonra burayı söyledi. Risk dedi yüzde üç. Ama dedi doktor da bir şey sert bir adamca çattık. Ee, sana çatarsa yüzde yüz oluyor dedi. Benim de ne biçim konuşuyorsunuz doktor bey dedi. Doğru konuşuyorum dedi. Gitti adam. Yani risk yüzde bir olsa sana çatarsa ne oluyor? Yüzde yüz oluyor hacı abi. Biz doğru konuştuk mu İmam Hatip İlahiyat işi? Doğru konuştuk. Sözümüzde miyiz? Sözümüzdeyiz. Ama niye taviz veriyorsun? Sen hangi tarikatın müntesibisin? Sen hangi şeyhin müridisin? Sen Ali Haydar Ehıskavi Hazretleri'nin müridisin.
Demez olur muyum dedi ya. Ölene kadar diyeceğim. İstiklal Mahkemesi kafayı uçuruyor. Hangi tarikattansın diyor. Halidiye tarikatındanım diyor. Şeyh, mürşit buna denir. Evliya buna denir. Nakşi tarikatında azimetle amel yok muydu? Vardı. Ne yamuldunuz? Onun için kapımız büyük kapı. Allah bizi layık eylesin. Ehil eylesin. Devamında hizmetçi eylesin. Muhafazasında bizleri de hissedar eylesin. Hepimizin vazifemiz var ha buradaki cemaat. Bu büyüklerin yolunu koruyacağız, bozdurmayacağız. İnşallah. Bizim dönemimizde bunu bozamayacaklar inşallah. Allah bize bizi bizi sorar. Baş, ne yapalım bizden sonrasında? Allah sahipler göndersin. Sahipler halk eylesin ya Rabbi. Amin.